Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, 2014 Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde belediye başkanlığı için Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olduğunu açıkladı. Gökhan yaptığı yazı açıklamada 2002 yılında devraldığım belediye başkanlığı görevini 2004 ve 2009 yıllarında gerçekleşen yerel seçimlerde Çanakkale halkının verdiği büyük destekle perçinleyerek bugüne dek sürdürdü. Görev süremin son gününe dek de Çanakkale'ye hizmet etmek, kentime verdiğim sözleri yerine getirmek üzere aynı şek ve heyecanla çalışmalarımı sürdüreceğim. Halkla birlikte halkın içinde Çanakkale'ye mekansal olarak daha konforlu, yaşamsal olarak daha özgür ve onurlu bir kent havası solutmak üzere birlikte yapacağımız daha çok şey olduğu inancımla 2014 yılı Mart ayında gerçekleşecek yerel seçimlerinde belirlenecek Çanakkale Belediye Başkanlığı görevine bir kez daha talibim. Aday adaylığı başvurumu yapmak üzere 29 Temmuz 2013 Pazartesi günü saat 12.30'da Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Merkez İlçe Başkanlığı'nda olacağım. Çanakkale Belediye Başkanlığı için adaylığımın en güzelini hak eden kentimize, en iyisine layık kentimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi.